ABCD paralel kenarında AC ve BD köşegendir. AC ve BD. Paralel kenarda şu özelliği hatırlayalım. Köşegenler birbirini ortalıyordu. Yani ne demek bu? DE'nin uzunluğuyla EB'nin uzunluğu eşitti. Geçen yıl öğrenmiştik. O zaman diğer köşegene bakalım. AE ile EC'nin uzunluğu da birbirine eşitti. Bu eşitlikler verildiyse eğer bakalım AED 20 cm kare. AED neresi? AED. Burası 20 cm kare. Biz eğer taban eşitse ve aynı köşeden indirilen yükseklikler de eşitse bu alanlar eşit diye konuşmuştuk. İki soru çözdük bu şekilde. O zaman burası 20 cm kare ise aynı köşeden indiriliyor ve kenar uzunlukları eşit. O zaman bunun alanı da yine 20 cm kare. Yani AEB üçgenin alanı da 20 cm kare. Şimdi bakalım şuradaki yani AEB 20 ise bu kenar uzunluğuyla bu kenar uzunluğu da eşit. O zaman buradaki alan 20 cm kare ise aynı mantıkla düşünürüz. Taban ve o tabana ait yükseklik çarpımları alanı veriyor. Çarpımların yarısı alanı veriyor. 20 cm kare ise burası da 20 cm kare. Buradan bakalım çocuklar. AE ile EC eşit. Bu üçgenlere bakalım. ADE üçgeni ile EDC üçgenine bakalım. Burası 20 cm kare ise eş tabanlara ve eş yüksekliklere sahip olacakları için burası 20 cm kare, burası da 20 cm kare. Kaç tane 20 oldu çocuklar? 4. O zaman paralel kenarın toplam alanı ne diyebiliriz? 20 çarpı 4 yani 80 cm karedir diyebiliriz. 10. soruya bakalım. Çevre uzunluğu 32 cm olan ABCD paralel kenarının alanını soruyor bize. Çevre neydi çocuklar? Kenar uzunlukları toplamının tamamıydı. Yani burası 6 ise karşılıklı kenar uzunlukları eşit olduğu için burası da 6 cm. Çevreyi hesaplarken AD, DC, CB, BA uzunluklarının tamamını toplamalıyız. Hepsini toplamalıyız. Şimdi 6 ile 6'yı topladım. Ama AB ve DC'nin uzunluklarını bilmiyorum. 6 artı 6 12 santimetre. Bu iki kenarın toplamı. AB ile DC'nin uzunluklarının eşit olduğunu biliyorum ve çevrenin de 32 santimetre olduğunu biliyorum. Şimdi çevre 32 ise eğer çocuklar Çevre 32. Çevre 32 ise kısa kenarlarının toplamında 12 buldum. O zaman 32'den 12'yi çıkarırsam 20 santimetre. Bu 20 santim hangi kenarların toplamı? AB ile DC'nin toplamı. AB ile DC'nin toplamı 20 ise ve bu iki kenar birbirine eşse o zaman bir tanesini bulmak için 2'ye bölerim. Yani 10 santimetre. Burası da 10 santimetre. O zaman AB ve DC'nin uzunluklarını buldum. Şimdi bana ne diyor? ABCD paralel kenarın alanını. Bana alanda ne gerekiyordu? Kenar ve o kenara ait yükseklik. Yani 10 santim elimde var şu anda. Yükseklik ne? DC kenarına ait yükseklik 5 santim. 10 çarpı 5'ten 50 santimetre karedir diyebiliriz. Evet, 11. soruya bakalım. 11. soruda ABCD bir kare, BFDE paralel kenar. Şimdi paralel kenarda BF uzunluğunu şurada 4 santim, FC uzunluğunu karenin buradaki kenarın bir parçası 6 santim vermiş. Ama karenin ben bir kenar uzunluğunu bu ikisinin toplamından bulabilirim. 10 santim. O zaman burası da 10 santim. Yani AB uzunluğu da 10 santim. Şöyle düşünebilir miyiz? Bize paralel kenarın alanını soruyor. Biz karenin toplam alanından eğer şu iki dik üçgenin alanını çıkarırsak yeşil bölgenin alanı kalır. Yani burada yapmamız gereken işlem ne? Karenin alanı eksi 2 tane dik üçgen alanı. Bana neyi verecek? Paralel kenarın alanını verecek. Şimdi karenin alanı neydi? 10 çarpı 10. Yani 10 çarpı 10 nedir? 100 santimetre kare. Burası 100. Eksi diyorum. Burası kaç olmalı? Burası 10 ise burası 10. Bütün kenarları eşit. O zaman bu üçgenin alanı 10 çarpı 6 bölü 2'den nedir? 10 kere 6 60, yarısı 30. Buraya bakalım. Burası 4 ise burası 4. Bakın 4 santim. O zaman burası da 6 santim. 6 çarpı 10 bölü 2'den yine 30 santimetre kare. Bu iki tane eş dik üçgenin alanı 30 artı 30'dan 60 santimetre kare.
100 santimetre kareden 60 santimetre kare çıkarsa 40 santimetre kare kalır. Yani bizim aradığımız yeşil paralel kenarın alanı. Demek ki burası da 40 santimetre karedir diyebiliriz. 14. soruda ABCD paralel kenarının alanı 72'ymiş. Çevresi ne kadardır diyor. Şimdi çocuklar burada DC kenarını vermemiş. Bize neyi vermiş? Paralel kenarın alanını vermiş. Ama bir de yükseklik vermiş. O zaman biz DC kenarı ve 6 santimin çarpımının 72 olduğunu biliyoruz. Değil mi? Çünkü paralel kenarda alan kenar ve o kenara ait yükseklikle çarpılıyordu. Demek ki DC kenarı çarpı 6 72 olmalı. DC çarpı 6 72 ise hangi sayıyı 6 ile çarparsam 72 bulurum? Bunun yanıtı bölme işlemi. 72'yi 6'ya böleriz. 12 santimetre. Demek ki DC 12 santimetre. Şimdi paralel kenarın çevresini soruyor bize. Biz DC kenarını bulduk. BC kenarını biliyoruz. Karşılıklı kenarların eşit olduğunu biliyoruz. O zaman ne yaparız çevre hesabında? Çevre eşittir 2 tane kenar toplamlarının 10 artı 12 çarpımı. Yani 2 çarpı 10 artı 12. 22. O da nedir? 44 santimetredir diyoruz.